Necati ile ses gizlice Kadriye'den gizlice bir video oyunu patlatalım. <laughs> Baba bana para lazım. Arkadaşlarımla birlikte. Of Canan ya. Söyleme sakın Kadriye'ye. Neyi söylemeyin baba? Şapka almaya gideceğiz. Benim eski mavi şapkam. Onu artık sevmiyorum. Onu daha yeni aldık kızım. Nasıl eskiymiş? Bak. Arkadaşım onu çok komik buluyor. Bu hiç güzel değil.
Evet de bu kim?
Arkadaşım. Arkadaşım onu çok komik buluyor. Bak mesela şöyle tuttum.
Ben bunu
Çok kötü oluyor.
Ben bunu
Şakir oğlum gel bir video oyunu oynayalım. Ah, bu ne rezalet. Bize cevap da vermiyor. Merak etme tatlım, ben sana şapka alacağım. Hadi gel beraber gidelim biz.
Hadi biz de kaplamadan video oyunu oynayalım.
Tamam geliyorum. Alo Remzi, evin ihtiyaçları var. Gidip bir alıversen olur mu ca?